Gözlerim uza bakamaz artık Hülyalar gerçeğin çok ötesinde Gözlerim uza bakamaz artık Hülyalar gerçeğin çok ötesinde Vazgeçtim dünyadan kaldırmam artık Aşınsa da anlım secde yerinde Vazgeçtim dünyadan kaldırmam artık Aşınsa da anlım secde yerinde Gönlüme hazanlar değmesin artık Bahar yaşarken kış mevsiminde Gönlüme hazanlar değmesin artık Baharı Yaşarken Kış Mevsiminde Senin Sevdalınım Ben Yak Beni Artık Kalbim Son Kez Atsın Secde Yerinde Senin Sevdalınım Ben Yak Beni Artık Kalbim Son Kez Atsın Secde Yerinde Vazgeçtim Dünyadan Kaldırmam Artık aşınsa da anlım secde yerinde vazgeçtim dünyadan kaldırmam artık aşınsa da anlım secde yerinde kalbim son kez atsın secde yerinde